Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynakları kullanarak Batıniliğin e, o gizemli dünyasına bir yolculuk yapacağız. Yani amacımız Batınilik nedir, İsmailiye ile bağı nedir, Hasan Sabbah nerede duruyor bu resimde? Hazırsanız şöyle bir derinlemesine bakalım diyorum.
Memnuniyetle. Batınilik, e, yani en temel haliyle bir şeyin dış görünüşü yani zahir dediğimiz kısmından ziyade onun içsel gizli anlamına yani batınına odaklanan bir düşünce sistemi aslında. Özellikle de Kur'an ayetleri için geçerli bu. Yani metnin lafzının ötesinde gizli, ilahi bir anlam var diyorlar. Ve kurtuluş için de işte bu gizli anlama ulaşmak şart. O yüzden batıni deniyor zaten bu gruplara.
Anladım. Yani hep bir perde arkası arayışı. Görünene pek itibar etmiyorlar gibi. Peki bu gizli anlama kimler ulaşabiliyor? Herkes değil herhalde. Kaynakta Nur ve Zulmet taraftarları diye bir ayrım vardı, değil mi?
Evet, kesinlikle herkes değil. Batıni inancına göre bu sırra, bu batıni bilgiye ancak Allah tarafından özel olarak seçilmiş kişiler ulaşabiliyor. Bunlara imam deniyor. Yani bu çalışarak, okuyarak kazanılacak bir şey değil, doğrudan Allah vergisi. Profesör Avcı'nın aktardığına göre dünya adeta bir savaş alanı. İyi ile kötü, yani nur ile zulmet, Allah ile şeytan arasında bir mücadele var. Ve sadece nur tarafının seçkinleri, yani imamlar, bu ilahi bağlantıyla gizli anlamı çözebiliyor.
Çok net bir ayrım bu. Peki ya sıradan insanlar, yani imam olmayanlar, onlar ne olacak? Kaynaktaki anlatıma göre onlar bu bilgiye tamamen kapalı mı kalıyorlar?
Tamamen kapalı demek belki biraz iddialı olur ama doğrudan bir erişimleri yok, evet. Onların kurtuluş yolu, o gizli bilgiyi taşıyan ve yorumlayan imama mutlak bir şekilde bağlanmaktan geçiyor. Ona tabi olmaktan. Bilgi ancak imam üzerinden, dolaylı yoldan onlara ulaşıyor. Hani kendi tarihlerini Hazreti Adem'e kadar götürmeleri de belki bununla ilgili. O kesintisiz ilahi bilgi aktarım zincirini vurgulamak için olabilir.
Anlıyorum, anlıyorum. Kaynakta günümüzdeki bazı gruplardan da bahsediliyor. İsmaililer, Nusayriler, Dürzilik gibi. Hatta Alevi Bektaşi düşüncesindeki etkilerden falan. Ama biz bugün sanırım daha çok İsmailiye koluna ve tabii ki Hasan Sabbah'a odaklanacağız, değil mi?
Evet, evet. İsmailiye, Batıniliğin hem en bilinen hem de tarihsel olarak en, e, ne diyelim, faal kollarından biri. Adı İmam Cafer-i Sadık'ın oğlu İsmail'den geliyor. Temel ayrılık noktası da zaten burada. Cafer-i Sadık'tan sonra imametin İsmail ve onun soyundan devam ettiğini kabul ediyorlar. Bu da onları imameti diğer oğlu Musa Kazım'dan devam ettiren ve bugünkü on iki İmam Şiasının temelini oluşturan ana koldan ayırıyor.
Ve en önemlisi İsmailiye başından beri güçlü bir batıni yorum benimsiyor.
Peki işin siyasi boyutu? Kaynaklarda Batıniliğin çıkışında Emevi iktidarını devirme gibi siyasi hedeflerin de olduğu söyleniyor. Sonra Abbasilerin Sünni bir çizgiye yönelmesi de bir hayal kırıklığı yaratmış galiba.
Aynen öyle. Yani o dönemin siyasi çalkantıları, iktidar mücadeleleri, e, hayal kırıklıkları, bunlar hep bu tür arayışları beslemiş. Farklı gruplaşmalar ortaya çıkmış. Hasan Sabbah da işte tam bu ortamda yetişen, parlayan bir figür. Profesör Avcı'nın aktarımına göre önce İsmaili öğretisini benimsiyor, sonra yetenekleri fark edilince Mısır'a, yani Fatimi Devleti'nin merkezine gönderiliyor, özel bir eğitim için. Ve tabii Alamut'ta kurduğu o yapı, bu batıni düşünceyi nasıl güçlü bir siyasi ve askeri güce dönüştürdüğünü de görüyoruz kaynakta.
Bu davetçiler, yani dailer de çok ilginç. Kaynaktaki anlatıma bakınca sanki sadece inandırma değil de e, daha çok psikolojik bir harekat yürütüyorlar gibi. Yani muhatabın durumuna göre strateji belirliyorlar. İşte Şii ise imamet meselesi, Sünni ise başka bir hassasiyet ve ilk hedef hep şüphe uyandırmak. Bayağı hesaplı bir yöntem.
Kesinlikle. Dai denilen bu davetçiler, batıni düşüncenin yayılmasında kilit role sahip. Çok sistemli çalıştıkları anlaşılıyor. Kime nasıl yaklaşacaklarını, hangi argümanları kullanacaklarını biliyorlar. Hani muhatabın entelektüel seviyesi, inancı, her şey hesaba katılıyor. Genellikle de aşama aşama ilerliyorlar. Önce mevcut inançları sorgulatmak, şüphe düşürmek. Sonra yavaş yavaş batıni yorumları sunmak.
Bu yapının inanç temellerine tekrar dönersek, o zahir-batın ayrımı yine karşımızda. Yani namaz, oruç gibi görünen ibadetler, zahiri şeyler tek başına yetmiyor. Asıl olan iç anlamı, batını kavramak.
Aynen öyle. Bu anlayış tabii zamanla bazı gruplarda e o zaman zahiri ibadetler belki de o kadar mühim değildir gibi yorumlara yol açmış. Programda da belirtiliyor ya, Hasan Sabbah şeriata bağlı kalmaya özen göstermiş mesela. Ama ondan sonra gelen dördüncü lider Alamut'taki ikinci Hasan, o çok daha radikal bir adım atıyor.
Evet evet, şu kıyamet ilanı meselesi akıl alır gibi değil aslında o dönem için. Şeriat kurallarını kaldırdığını ilan etmek. Profesör Avcı'nın aktardığına göre bu çok sarsıcı bir olay olmalı.
Gerçekten de öyle. Batıni yorumun uç noktalarından biri bu kıyamet ilanı. Kaynakta bunun ahireti inkar etmediği belirtiliyor ama daha çok kurtuluşun artık yaşayan imamın şahsında gerçekleştiği yeni bir dönemin başladığı şeklinde yorumlanmış. Yani bir nevi dünyevi bir cennet vaadi gibi düşünebiliriz belki. İbadetlerin şekli, gerekliliği, hatta gereksizliği hepsi yaşayan imamın kararına kalmış oluyor.
İnanılmaz bir değişim. Bu batıni düşüncenin temeli, yani görünenin ötesinde gizli anlamlar olduğu ve bu anlamlara sadece seçilmiş kişilerin, imamların ulaşabildiği fikri, Belki de insanın doğasında olan bir şey, hani hep yüzeyin altını, sırları, sadece seçilmişlerin bildiği şeyleri arama eğilimi. Ne dersiniz?
Çok doğru bir nokta. Bu seçilmiş yorumcu fikri, yani metinlerin gerçekliğin sadece özel kişilerce anlaşılabileceği düşüncesi, tarih boyunca farklı kılıklarda karşımıza çıkıyor. Tam da bu noktada sizi şöyle bir düşünceyle baş başa bırakalım isterseniz. Görünenin, metnin doğrudan anlamının yetersiz olduğu fikri. Bu fikir sizin karmaşık konuları veya inançları anlama biçiminizi nasıl etkiliyor? Ya da belki de bu yaklaşıma nasıl meydan okuyor? Bir düşünün derim.
Evet, bu derinlemesine incelememizle elimizdeki kaynaklar ışığında Batınilik ve İsmailiye konusuna bir pencere açmaya çalıştık. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.